Tabiatın zenginliği. Meyveyle dolu dalı, etrafta yüzlerce çalı. Kuş, güvercin, kartalı, ziyafette hazırdır kovan, arı ve balı. Kesik ağaçlar. Kesilen ağaçlar, doğada yara, bu katliam ile acı manzara. Kaynak. Suya muhtaç her zaman, daima toprak, hararetle yardıma koşuyor ırmak. Su ile tabiat daima dosttur, ikisini besler elbette kaynak. Yaz sıcağı. Yaz günü sıcağı iliye sindi, akşamüstüyle bu azap dindi. Cehennem sıcağı yakmasın bizi, şükür ki Rabbime gece serindi.